Oha. Bu ne? Evet, videoları böyle çekiyorum. İlk defa sen şahit oluyorsun. Bunlar ne? Oha, bir tane sandık buldum burada. Sandığın içinde ne var? Oo, altın kılıç alalım. Altın avuç. Altın avuç mu? Ateş bir şey, ateş topu. Bu ne? Çakmak taşı. Şunu da alalım. Bize lazım olur. Bunu ben kendi evime koyarım. Nerede yapmıştık lan o evi? Allah kahretsin. Creeper gel. Lan oğlum. Örümcek mörümcek geliyor. Lan benim <laughs> peşimi bırakın. Aha, sapladı bana oku. Lan oyun dondu lan. La oğlum gelme. La gelme. Allah belanı versin. Patlama lan. Patlama. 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 Lan ne kadar düşmanımız var. Oğlum ben evi nereye yaptım? <laughs> Alelacele onu da unuttuk. Ev nerede ya? Her yere ok sapladılar. Tıpkı gerçek hayattaki gibi. Arkamızdan vuran çok. Altta creeper var. O da geliyor. Lan gelme. Oğlum harbiden evi nereye yaptım hiç bilmiyorum şu anda. Ev nerede? Ev nerede? Creeper inşallah arkamdan gelmez. Domuz sesi, mom sesi. Oo. Bu ne lan, toprak çalıyor. Okçu mokçu var karşıda. Bu ne ya? Vurdum kaç. <laughs> Vurdum kaç. Aha vurdu beni, hemen öldürdü beni. Tüh, Allah kahretsin. Ölmek istedim çünkü evi bulmak için. Evimiz nerede? Örümcek mörümcek var hep karşıda ya. Lan bunlardan bir türlü kurtulamadım ha. Benim evim nerede? Şunun üstüne bir atlasak. Her şey gitti ya. Lan yine mi okçu var? <laughs> Yaşamak suç oldu burada. Aha bir zombi. Aha evimi buldum. Ama kapatacak bir şey yok, kaç. Lan hepsi bana düşman kesildi ha. 1, 2, 3. Bir tane de okçu. Oha. Benim buradan ağaç kesmem lazım. Kesemiyorum. Yüksek yerlere çıkmam lazım ki bana yetişemesinler. Biraz vakit kazanmam lazım. Yani sapla sapla. Lan yine öldürdü beni. Lan bir türlü evimize giremedik ya. Tek suçumuz eve girmek. Yine okçular var şurada. Neyse bunlardan bir uzak durmam lazım. Uzak bir yerde odun modun bulmam lazım. Evet, yere düştük. Yine iskelet sesi duydum. Tam sağımda duruyor şu anda. <laughs> Ama beni fark etmedi şu an.
İnşallah da fark etmez. Sabah oldu oyunda, oh be. Sabah olması bir şeyi değiştirmiyor ama yine de saldırıya uğruyoruz burada ya. Evet, odunlarımızı aldık. Evimiz nerede? Mantardan ev yaptığımız için. Lan gene oku yedik ya. Lan bunlar bir türlü benim peşimi bırakmıyor ya. Detone olduk bak. Bacağıma saplamış eşoğlu eşek. Tek suçum eve gitmek. Onu da bırakmıyorlar peşim. Bak aha. Bak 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 bak. Buraya şey koyacağım. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? <laughs> Geri zekalıya bak. Lan bırak peşimi. Lan hala peşimde. Ok atıyor ya sürekli. Ben deneme tahtası mıyım şerefsiz. Al işte bak. Yine evime gitmeden öleceğim galiba. Lan önüme kestim. Yürü git.
Yeter lan yeter!
Öl lan. O kadar da odun toplamıştım. Allah belanı versin.